Nurettin Topçu, Türk düşünce hayatında önemli yeri olan isimlerden birisi. Çok kıymetli bir isim. Sadece eserleri değil, geride bıraktığı hatıralar ve temas ettiği insanlarla da bugünkü Türkiye'ye yön veren önemli isimlerden birisi. Kendisinden bize kalanları konuşmak üzere yayıncı kıymetli Ebubekir Erdem'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Düşüncelerine geçmeden önce Nurettin Topçu'yu yetiştiren ortam nasıl bir ortamdı? Nasıl bir İstanbul'da yetişti? Bundan bahsedelim dilerseniz öncelikle.
Nurettin Topçu, Erzurum e, asıllı bir ailenin, Topçuzadelerin torunu. Dedesi Erzurum işgalinde topçu olarak çalıştığı için sülalesine Topçuzadeler diyorlar. Babası erken yaşta dedesi vefat edince canlı hayvan ticaretine başlıyor. Sonra İstanbul'a göçüyorlar. İstanbul'da Süleymaniye'de bir yer tutuyor babası. Rahmetli Nurettin Bey burada dünyaya geliyor. Burada ilk e, mektebini Reşit Paşa İlkokulu'nda okuyor. Daha sonra Vefa İdadisi, daha sonra liseyi İstanbul, yani daha sonra görev yaptığı İstanbul Erkek Lisesi'nde tamamlıyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte. Fakat Nurettin Bey'in doğduğu yıl bin dokuz yüz dokuz biliyorsunuz meşrutiyetin ilan edildiği ve Türkiye'nin çok sıkıntılı olduğu yıllar. Çocukluğunun geçtiği Birinci Dünya Savaşı yılları, büyük problemlerin olduğu yıllar, harp yıllarının problemlerinde iflas ediyor. Her şeyini kaybediyor. Fakat Nurettin Bey çok çalışkan, ilkokuldan itibaren lise dahil bütün okulları hep birincilikle bitiren, ileri yaşta zeki bir birisi. Vatan, millet duyguları, din duygularıyla e, gelişen bir zeka ve bir düşünce.
İyi bir eğitim alıyor ve hatta Sorbonne'da Türk bayrağını göndere çeken bir öğrenci olacak kadar bir felsefe eğitimi alıyor. E, O yıllarıyla alakalı neler söylemek gerekir?
Şimdi ilk defa Paris'te, Sorbonne'da bir Türk öğrenci felsefe doktorası yapıyor ve bu doktora Sorbonne'da devlet doktorası. Çünkü orada da devlet doktoraları dışında başka şeyler de var. Fransız devlet doktorasını yapıyor ve yine birinci oluyor. Siz de e, Türk bayrağından bahsettiniz. Orada şöyle bir gelenek varmış. Birinci olanın arzularını sorarlarmış. Teklifleri de şu, ya bir Kuzey Avrupa gezisi veyahut da Mavi Yolculuk veyahut Amerikan gezisi veya Altın Saat, bunlardan hangisini tercih edersiniz? Nurettin Bey bunların hepsini reddediyor. Diyor ki şeyin, Sorbonne'un girişinde ve çıkışında Türk bayrağı dalgalansın ve İstiklal Marşı okunuyor, okunuyor. Ve bundan sonra bu duygularla Türkiye'ye geliyor. Kendisine üniversitede kalması hocalık teklif ediyor. Nurettin Bey diyor ki, e, bu, bu cümlemi bu konuyla ilgili alakalıların kulaklarına küpe olsun. Beni, benim vatanım okuttu, benim milletim okuttu. Ben onlara hizmet etmek mecburiyetindeyiz ve Paris'teki e, hocalığı reddederek Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye gelince önce zannederim Galatasaray'da e, felsefe grubu derslerine giriyor. bin dokuz yüz otuz sekizde ilk Hareket Dergisi'ni çıkarıyor. Ve Hareket Dergisi Cumhuriyet döneminde ilk muhalif dergi olarak Nurettin Bey tarafından yayınlanıyor. Tabii şartlar da son derece ağır. İzmir'de de tekrar sürülmek cezası verince bir gün sınıfa giriyor ki sınıftaki bütün öğrenciler saçını kesmiş. Merak ediyor sonra. Ve bugün çocuklara diyor ki, çocuklar bugünkü dersi kim hazırlayacak? Sınıfın tamamı. Ben bile anlatırken şimdi bak <laughs> duygulandım. Sınıfın tamamı ayağa kalkıyor. Tabii çok etkileniyor. Ve E, tabii öğrencilere anlatıyor ve tekrar oradan Denizli'ye sürülüyor. Onun da sebebi çalgılarcılar diye o zamanki yönetimi dolaylı olarak doğrudan isim vermeden, olay zikretmeden yazdığı bir yazgı, eleştiri yazısı. Lise müdürü bu öğrencilere kötü örnek oluyor diyerek rapor veriyor ve tekrar sürülüyor. Sonra tekrar İstanbul'a geliyor. Hasan Ali Yücel de şeyde İstanbul Erkek Lisesi'nde öğretmenliği olmuş ve Nurettin Bey'i de yakın tanıyor. Biraz da onun delaletiyle tekrar İstanbul'a geliyor, Vefa Lisesi'ne geliyor. Burada ikinci bir sürgün oluyor ve Denizli'de, Denizli'de de şeyle, Said Nursi'yle çok bir arada. Onun hem mahkemelerini takip ediyor hem de onun sohbetine katılıyor. Hareket Dergisi daha sonra bir de bin dokuz yüz kırk beşte ikinci defa çıkıyor.
Sizin e, yolunuzun kesişmesi, tanışması Nurettin Bey'le, o kısmı da e, merak ediyorum.
Şimdi ben bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul Teknik Üniversitesi'nin İnşaat Fakültesini kazandım. Ve bin dokuz yüz altmış altı yılında Fatih'te Erzurum Talebe Yurdu'nda kalıyorum. Ocak ayında bir dergi, üzerinde çıplak iki ayak, şehre doğru yürüyor bir resim, gri bir zemin, işte Hareket Dergisi'nin ilk sayısı. İnsanlar, şu cümleyi çok kullanıyorum yani. İnsanlar, Mustafa Kutlu da bunu böyle şöyledir, kuşlar da kaderden üşümüş. Ben mühendis olmak için geldim ama bu olay benim hayatımın rotasını değiştirdi. Ve o dergiyi okudum, beş altı sayı takip ettim. altıncı sayıdan itibaren Hareket Dergisi'nin yazıhanesine gittim ve orada işte bugün dostluk ve arkadaşlığımız olan başta Ezel Erverdi, Muzaffer Civelek, Emin Işık rahmetli abi, onlarla tanıştık. Ondan sonra devamlı harekete takip etmeye başladım. İkinci bir şeyimiz de rahmetli Emin Işık Ayıp abi Soğanağa'da bir küçük camide cuma namazları kıldırırdı. Rahmetli hoca da oraya giderdi. Ve daha sonra yayınladığımız Hareket yayınlarında Devleti Kuran İrade kitabının da üçte ikisi bu cuma hutbelerinin makale olarak dönüştürmesinden e, çıkmıştır.
Türkiye'de düşünce hayatının mayalanmasıyla alakalı e, Nurettin Topçu düşüncenin ön planda birçok alanda, marifte olmak üzere ahlak, isyan, e, temel felsefi e, kavramlarla alakalı düşünceler geliştirdi. Yani nasıl bir e, Türkiye hayal ediyordu? Gelecek tasavvuru nasıldı? E, ve bunun için nasıl adımlar atıyordu?
Şimdi, şimdi Nurettin Bey İnsan, birey, aile, toplum, millet, devlet, Allah. Yani insanın birey olarak gelişmesi, aile içinde olması, milletin gelişmesi ve devlet insanı Allah'a götüren bir yoldur. Bu manada milliyetçiliği ve mukaddesatçılığı dine dayandırır. Anadoluculuk hareketi Nurettin Bey'le başlamıyor ama diğerlerinin Anadoluculuğu daha çok e, e, milletin genel yapısına dayalı. Nurettin Bey buna İslam'ı giydirdi. Yani Anadoluculuğa İslam kıyafeti Nurettin Bey tarafından sokuldu. Ve bin yıllık tarih, halk için sarf edilen emek, Anadolu toprağı ve İslam ve Allah'a giden yol. Ve bu manada Türk milliyetçiliği ve Türk düşünce hayatının mimarı gibidir.
Bize kalan sizce en önemli şey nedir Nurettin Topçu'dan?
Şimdi Nurettin Bey anlaşılmadığını bile bile bir ömrünü yazmaya, insan yetiştirmeye vermiş. Nurettin Bey'in en önemli özelliği o. Yani Müslümanların, dindarların, cami cemaatinin, toplumun genel İslam'a aykırı bütün yapısına rağmen toplumdan kopmayan, çağrıldığı zaman oraya giden, bin dokuz yüz kırk sekizlerde, ellilerde başlayan Demokrat Parti ile sürdürülen Amerika'ya, kapitalizme bağlı yapı her tarafımızdan e, batıcı laik, İslam milliyetçi herkes bugün de kabul edilen bu yapıya başından itibaren ta kırklardan itibaren karşı duran ve sanayileşmeye, kalkınma ve şeye karşı duran tek mütefekkir.
Nurettin Topçu'yu konuşmaya bir zamanlar görev yaptığı Galatasaray Lisesi'nde kıymetli Yusuf Turan Günaydın'la devam ediyoruz. Kendisi bir ahlak felsefecisi. Ahlak deyince nasıl bir tanım getiriyor ve neden önemsiyor Nurettin Topçu?
Nurettin Topçu e, felsefesinin temeline bu ahlak kavramını yerleştiriyor diyebiliriz rahatlıkla. Ahlak Nizamı diye bir e, kitabı var. E, çok etkileyici bir kitap gerçekten. E, burada tüm e, sosyal olayların temeline ahlakı yerleştiriyor. Tabii toplumsal ahlak e, çok önemli Nurettin Topçu için. Bir defa e, onun e, bu konudaki e, temel görüşleri biraz işte toplumun e, daha e, toplumcu ya da işte tam Nurettin Topçu'nun tabirini kullanacak olsak sosyalist bir anlayışla terbiye edilmesi gerektiğini düşünüyor. Onun sahip olduğu anlayış hiçbir şekilde dini dışarıda bırakmayan e, ama kapitalist işte sermayenin gücüne dayalı e, anlayışın tam karşısında e, duran bir anlayış. Onun ferdi olarak değil de toplumsal olarak e, böyle bir ahlaki yaklaşımı var. O isyan ahlakı diye işte tezinden itibaren Nurettin Topçu ile birlikte anılan o kavramda da böyle bir yaklaşımı var. O e, burada işte kuru gürültü çıkartarak e, yapılan bir isyanı kastetmiyor. Tamamen kapitalist e, anlayışa dayalı bir iktisadi sisteme karşı sessiz bir çığlık öneriyor. Bu nasıl olabilir? Bu da e, işte yoksulun hakkını vererek, e, tamamen toplumsal ahlak dediğimiz şeyi içselleştirerek olabilir. Başka türlü bu mümkün değil Topçu'ya göre. İşte o Ahlak Nizamı diye bir kitabı var. O kitapta çok çarpıcı bir cümlesi var aslında, okumak e, mümkün olur mu? Sadece bir cümlesini okumak isterim.
Tabii ki, buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Diyor ki, e, ahlak kültürünün ve Kur'an ahlakının bir yandan komünist, bir yandan din adamlarını ve Müslüman cemaatini hem de onlar hiç farkına varmadan peşinden sürekli sürükleyen kişiler tarafından ayaklar altına alındığı bu korkunç tarihi anda Anadolu İslam sosyalizminden başka milletini kurtaracak yol yoktur diyor. Ya bu sadece bir cümle tabii. Bunları ahlak nizamının başında işte bu sosyalizme yaklaşımını, toplumsal ahlakın temeline yerleştirdiği bu sosyalist bakış açısını temellendiriyor çok e, teferruatlı bir şekilde. O kitabın ilk bölümü tamamen buna tahsis edilmiş durumda.
Ee, bir diğeri e, maarif. E, maarif meselesine.
Evet, maarif.
İçinde bir okulda bulunuyoruz ve e, eğitimi çok önemsiyor ve eğitim de demiyor, hatta maarif diyor.
Türkiye'nin maarif davası. Evet.
E, maarif meselesini çok önemsiyor. E, maarif dediğimizde ahlakın yanında bir de maarif var. Maarifle neyi anlamalıyız Nurettin Topçu düşüncesinde?
Ee, şimdi e, Nurettin Topçu'nun en sık kullandığı kavramlardan biri maarif, e, mektep. Bu kelimelere çok rastlayabiliriz bütün Nurettin Topçu külliyatında. Gerçekten de kendisi de öğretmenlik yapmıştı uzun süre biliyorsunuz. Emek, e, Nurettin Topçu bir eğitimci olarak bizzat mutfaktan gelen bir kişi diyelim. Yani eğitimin mutfağından gelen bir kişi. O Cumhuriyet'in işte o yıllarında Fransa'dan döndükten sonra işte çeşitli liselerde yaptığı öğretmenlik esnasında edindiği hem kendine özgü deneyimleri var, hem de bunlardan da yola çıkarak Türkiye'de yaşanan eğitim sıkıntılarını dile getirdiği Türkiye'nin Maarif Davası diye de kocaman bir kitabı var. O yani mektep dediğimiz şeyi çok önemsiyor. Yani yakınlarına söylediği çok çarpıcı bir cümlesi var. Yani ben mektepten içeri adımımı bir mabede e, adım atar gibi yapmışımdır. Öğretmenlik hayatım boyunca hep böyle girmişimdir görev yaptığım sınıfa diye.
Hı hı.
E, yakınlarına söylediği çok çarpıcı bir cümle var. Bu bana çok çarpıcı görünüyor. Gerçekten e, eğitimi bir ibadet olarak gören, ibadet aşkıyla e, eğitimcilik görevini yapan bir insan. Nurettin Topçu'nun mektebi, e, yani cemiyetin fertlerine işte toplumsal ödevleri yapması için, öğretmek için şey yapılan bir alan.
Evet.
Böyle bir tabiri de var, buna yakın bir tabiri de var. Bu tabirler, kullanmış olduğu şeyler çok çarpıcı. Yani bütün eserlerinde zaten sıradan cümleler kurmuyor hiç. Eğitimle ilgili cümlelerinde de çok çarpıcı ifadeler var. Özellikle o kitaplarını mutlaka okumak lazım.
Bir de e, toplumsal yönü var. İçtimai meseleler konusunda. Yani bir Türkiye'nin problemleri var. Ahlak e, meselesi, maarif meselesi, bütün bunlarla bunlara çözümler bulmaya çalışıyor. E, nasıl bir Türkiye görüyor ve nasıl bir Türkiye hedefliyor, düşlüyor diyebiliriz Nurettin Topçu? Çünkü etkileri itibariyle de Türk düşüncesinde derin izler bıraktığı için e, sadece kendisiyle sınırlı değil.
Kendi yaşadıklarını her zaman devreye sokuyor. Bu onun konumunda olan herkes için geçerli bir şey. Fakat o onun Büyük Türkiye idealinde gerçekten de Türkiye'nin merkezde olduğu bir İslam dünyası var. Türkiye'yi İslam dünyasının bir parçası olarak görüyor.
Ve Türkiye'de bu Anadoluculuk fikri doğrultusunda işte bin yetmiş birden öncesini yok saymak şeklinde değil ama ağırlıklı olarak bin yetmiş birden sonra oluşmuş olan e, Türkiye'yi esas alıyor hep. E, bu Türkiye Müslüman bir Türkiye, e, ahlaki değerlere ve toplumsal ahlaka sahip bir Türkiye. Onun idealindeki Türkiye bu, özetle söylemek gerekirse.
Farklı kavramlardan söz ediyoruz Nurettin Topçu'nun düşüncesindeki isyan var ama isyanla ahlakı da yan yana getiren bir şey. Buradan ne anlamalıyız?
İşte orası, orada çok hassas bir denge var. Yani isyan, hem isyan hem ahlak. Şimdi ahlaki değerlerden, özellikle toplumsal ahlaktan yani hiç taviz vermeyeceksiniz ama bu bir isyan olacak. Şimdi bunu başarabilmek, yani sokaklara çıkıp bağırıp çağırmaktan, böyle gürültülü bir isyandan çok çok daha zor bir şey. Bunun için aslında Hareket Dergisi'nin koleksiyonlarını incelediğimizde belli bir süre içinde Topçu'nun Gandhi'ye özel bir ilgi gösterdiğini görüyoruz. Çünkü Gandhi'nin biliyorsunuz o pasif direniş fikri vardır ve o doğrultuda uzun zaman sadece yürüyerek isyanını, protestosunu İngiliz işgalcilerine karşı Hindistan'da göstermişti. Onun bu tavrını beğeniyor mesela. Şimdi isyan ahlakı dediğimiz şey çok fazla gürültü çıkartmadan da yapılabilecek bir şey. O yüzden Gandhi mesela Hareket Dergisi'nin ve dolayısıyla Nurettin Topçu'nun her zaman ilgi alanında olmuş bir isim. Bu alanda e, onun düşüncelerini tam olarak e, uygulamaya dökmese bile ona çok yakın bir portre çiziyor diyebiliriz. Yani o Gandhi ile örneklendirilebilir e, Topçu'nun bu alandaki tavrı, nasıl bir şey yapmak istediği.
Gandhi dediğiniz için sormak istiyorum. Ee, kolonyal bir süreç, süreç yaşadı dünya. Daha sonra e, kolonizasyondan kurtulma ve bağımsızlık hareketleri oldu. Bir postkolonyal süreç yaşandı. Bu da iyi kötü kendisi e, bir takım izler bıraktı ve şu anda da dünyada da e, artık küresel güney dediğimiz yerin bir dekolonizasyonu e, aslında Nurettin Topçu'nun e, düşüncelerine yakın. Bugünün dünyasına da bize kalan, e, bugünün dünyasında söyleyeceği şey nedir Nurettin Topçu'nun?
Nurettin Topçu'dan bize kalan şey, çok özet söylemek gerekirse, toplumsal ahlakı önce kendi nefsinde içselleştirip bunu bütün topluma yaymaya çalışmak ve bu şekilde bir toplum oluşturmak. Yani toplumcu bir görüşe sahip olduğunu da baştan belirttik zaten. Onun bütün derdi toplumun e, bu şekilde e, yetişmesi ve bu şekilde fertlerden, bu şekilde yetişmiş fertlerden oluşması. E, bu fertler aslına bakarsanız e, Tasavvufla e, isyanını e, şekillendiren, beslendiren, besleyen daha doğrusu e, ve e, dolayısıyla e, toplumu örselemeden, toplumu hırpalamadan e, ve onun gerçekten ihtiyacı olan bir terbiyeyi ona aşılamak. E, Topçu'dan bize kalan şey bu. Topçu külliyatını hani bütünüyle okumuş olan birisi, Topçu'nun bu anlayışını bütünüyle e, görecektir diye düşünüyorum. Yani ondan özet olarak e, bize kalan şey bu. Fikir diyelim.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün Nurettin Topçu'yu, Nurettin Topçu'dan bize kalanları e, sizinle konuştuk.
Ben teşekkür
Kendisinin e, bir dönem görev yaptığı Galatasaray Lisesi'ndeki sıralarda, e, imtihan sıralarında
ederim. Evet. Evet, burası bir imtihan salonu.
bir imtihan salonu ve Türkiye'nin de tabi olduğu imtihanlarda önemli öğretmenlerden biri olan Nurettin Topçu'yu bir defa daha hayırla yad etme imkanı oldu. Çok teşekkür ediyorum bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.